Bizim için trend takip etmek çok önemli. Çünkü biz eğer ki trendleri düzgün bir şekilde analiz edersek, düzgün bir şekilde destek direnç noktalarını bulabilirsek o piyasadaki insanların psikolojisini çok iyi ölçebiliriz. Çünkü bizim yaptığımız işte aslına bakarsan tamamıyla o mum çubuklarından, fiyat hareketlerinden insanların psikolojisini ölçmek. Ben umuyorum ki sen de mutlaka trend kullanıyorsun. Yani trende göre hareket ediyorsun. Trende göre alım satıma giriyorsun. Bugün sana trendin en önemli destek ve direnç noktalarını nasıl analiz edebileceğini göstereceğim. Bu da sana yüksek kaliteli gene pozisyonlar tutmana yardımcı olacaktır. Bu arada ben Sidar, beni daha yeni görmüşsen eğer ki belki bir sonraki çok büyük zarardan seni bir tane stopla kurtarabileceğimi düşünüyorum. Eğer kanalıma abone olduk, beğen butonuna da bastıysak şimdi eğitime geçelim. Piyasalar trendler halinde hareket ederler demiştik değil mi? Trendi nasıl görecektik? Trend her zaman tabii ki bir böyle kalem gibi yukarı çıkmaz. Elbet bazı yerlerde daha yavaş çıkar, bazı yerlerde piyasa vahşileşir, daha hızlı hızlı çıkar. Mesela diyelim ki herhangi bir çıkış piyasasındayız. Piyasa nasıl çıkıyor? Dalga yaptıktan sonra yukarıya tekrar aşağı dönüyor ve tekrar bir dalga yapıyor. Aynı zamanda tekrar bir geri çekilme olacak. Mutlaka piyasa dimdik yukarı çıkmayacağı için tekrar bir geri çekilme yapıyor ama bu sefer daha düşük bir dalga yapıyor. Bir daha geri çekiliyor ve daha düşük bir dalga yapıp bir sonraki dalgayı yapıyor. Daha sonra tekrar geri çekiliyor ve tekrar dalga yapıyor. Bizim için önemli noktalar buradaki noktalar. Çünkü buradaki noktaların yani güçlü direnç destek bölgeleri bizim için olağan risk ödül oranımızı daha yüksek tutmamızı sağlar ve oralardan yüksek kaliteli pozisyonlar yakalayabiliriz. Yani bu noktalar. Bizim için şu noktaların çok fazla bir önemi olmaması lazım. Çünkü bu noktaların tekrar destek veya direnç olma şansı zayıftır. Yani piyasa daha az buralarda işler. Buralarda daha fazla çalışır. Yani destek ve direnç noktaları. Diyelim ki düşen bir piyasa olduğunu farz edelim. Bizim için bu ana destek ve direnç noktalarımız daha iyi bizim için pozisyon tutmamız için daha önemli noktalardır. Yani daha fazla kaliteli pozisyonlar buralarda yakalayabiliriz. Ama diyelim ki aşağı yönlü bir satış pozisyonu geldiyse bu noktalar bizim şu noktalar şöyle bu şekilde iniyorsa bunlar bizim için güçlü noktalar değil arkadaşlar. Bizim için en önemli kısım tekrar çekildiğinde bu noktalar bizim majör destek direnç noktalarımız. Yani güçlü direnç destek noktalarımız diyebiliriz. Bu noktalardan fiyatın tekrar olası trend yönünde devam etmesi yüksek ihtimallidir. Onun için biz bu noktalarda işlemler kovalarsak daha iyi analiz yapıp daha iyi pozisyonlar yakalayabiliriz piyasada. Şimdi altın piyasasında işlem yapacağız. Biz bu önemli güçlü destek noktalarını nasıl bulabiliriz? Şimdi ilk başta bakacağımız yer ana destek noktaları. Piyasadan biraz uzaklaştıktan sonra zaten bu güçlü destek veya direnç noktalarını gözümüz erişecektir. Bakın bir tanesi bu bölge. Bu bölge bizim daha önce çok fazla çalışan bir bölgemiz. Yani fiyat buradan kırıldıktan sonra aşağı tekrar yukarı geldiğinde olası ihtimalle güçlü bir destek noktası. Ama bakın buralar o şekilde değil. Mesela burası, burası, burası olduktan sonra daha güçlü olabilir. Şimdi bakacağız neresi. Burada kırıldıktan sonra piyasa tekrar bir destek noktası olarak biraz daha uzaklaşalım. Nerede destek görebilir? Tabii ki 1 ve 2. Bu bölgeler bizim için şu bölge destek görebileceği bölge. Yani şu bölgeler 1, 2, 3, 4, 5 defa destek görmüş bir bölgeyi ana destek bölgesi olarak düşünebiliriz. Yani küçük küçük destekler değil, şunlar değil. Buraya geldikten sonra buradan destek alıp yukarı kırılma ihtimali olabilir. Ama tabii altın da burada ne yapıyor? Aşağı yönlü tekrar çok hızlı bir şekilde kırılım gerçekleştirdiği için bizim için bu nokta ne oluyor? Tekrar çok güçlü bir desteği kırıp direnç noktası oluşuyor. Yani bizim burada artık bu çizgimizde geldikten sonra fiyat buralardan majör direnç bekleyebiliriz. Yani fiyat buralardan aşağı inme ihtimali çok yüksek olabilir. Daha sonra tekrar baktığımızda hangi majör noktasını kırıyor? Tabii ki şöyle gene geri çekilelim şöyle biraz. Bak burada baktığımızda tekrar dip, tepe, dip, tepe ve buraya geliyor, tekrar kırıyor. Yani bizim ana majör noktamız bu sefer bu bölge oluyor. Yani bizim için burası önemli, güçlü bir destek direnç noktası olarak çalışabilir. Kırdıktan sonra yukarı geldiğinde bu bölgelerden bir şekilde aşağı yönlü pozisyon tutulabilir. Yani önemli noktalardan bir tanesi. Diyelim ki burası bizim ne oluyor? Son, artık çok fazla geçmişe bakmadan son destek direnç noktamız bizim. Bakın şurası bir kere şu bölge bizim için sonu görmediğimizi düşünün. Önemli bir destek direnç noktası. Şu küçük kırılımları saymıyoruz. Çünkü küçük kırılımlar bizim için önemli noktalardan bir tanesi değil. Normal şartlar altında buradan aşağı yönlü satış gelebilir ama kırıldıktan sonra da yukarıya buralardan tekrar alış gelebilir. Onun için burası bizim için önemli bir nokta. Bakın burada tekrar altın burayı kırdıktan sonra tekrar gelip buradan yoluna devam etmiş. Bu sefer ne oldu? Trend Yükselmeye başladı diyeceğiz. Çünkü ana noktamızdan, yani majör destek ve direnç noktasından, bu noktadan bizi yukarı doğru kırdıktan sonra tekrar aşağı gelip tekrar retest dediğimiz bölge, yani direncin desteğe dönüştüğü bölgeyi test edip tekrar yoluna devam edebilir. Çünkü yeni en yüksek yapıyor piyasa. Bunu da yeni en yüksekler ve yeni en düşükler olarak trend videolarımı özellikle çok iyi takip etmeniz lazım ki bu işi yapacaksınız. Bunları teker teker seyredin diye düşünüyorum ben. Şimdi diyelim ki fiyat altında buradan yukarı yönlü devam etti. Benim tekrar ana destek ve direnç noktam neresiydi? Bir tanesi bu bölgeydi. Şöyle çektiğimizde bakın böyle ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. bölgeyi kırdı ve yukarı gitti. Hatta burada da bakın burada da zaten burası ne olmuş? Direnç bölgesi oluşturmuş. Burada birazcık konsolide olup yukarı çıkmış. Peki altın bana en iyi alış yeri olarak şu anda neresini verebilir? Yani böyle baktığımda tabii gelir mi şu anda bilmiyoruz ama çok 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 iyi olarak benim için yüksek kaliteli alış yeri altının buradan aşağı çekilip yaklaşık olarak bir %5 %6 aşağı çekilip bu bölgeye yakın yerler için altın için benim için çok iyi alım yeridir. Neden alımı düşüneceğim altında peki? Çünkü altın buradan sonra yeni en yüksekler yapmaya başlıyor. Bu şekilde yoluna devam etme ihtimali düşme ihtimalinden daha fazla. Ha diyeceksin ki hocam bunu biz bu kadar göremiyoruz. Hani bu kadar fazla mum çubuğun arasından tam böyle majör yani güçlü destek direnç noktalarını göremiyoruz derseniz hemen bunları silelim. Bir üst time frame çok önemli. Devamlı bahsediyorum videolarımda. Bir üst time frame'e geçip burada majör destek ve direnç noktalarını ayarlayabilirsiniz. Mesela en son majör ve destek direnç noktalarım nereler? Hemen çiziyorum bakın burada. Çok net bir şekilde görülüyor haftalıkta. Bakın en son burasıydı. Şu tepeyi alıyorum. Şu dibi de alıyorum. Hatta şu dipleri de alalım. Bakın burada birkaç tane dip yapmış. 1, 2, 3, 4 noktaya çiziyorum. Yani ileride böyle bir alış yeri bana sunarsa taburaya kadar değil de belki oraya kadar gelme ihtimali olmaz. Mesela şimdi hani buraya da gelirse gene alış yeridir. Yani 1-2 kademe aşağı düşerse hani ilk şöyle göstereyim ben. Diyelim ki ikinci majör noktam neresi? Burası. Burayı da altın kırdığına göre hatta şöyle uzatalım. Bakın burası önemli bir majör noktası. Yani destek direnç noktası. Şöyle alalım şurayı. Çünkü burayı da kırdı altın. Buradan aşağı dönerse günlüğe geldiğimde ilk alımı burada gerçekleştirebilir bu bölgede. Dikkatli olmam lazım. İkinci alım burada olabilir. Yani piyasa ya bu şekilde gidecek ya bu şekilde yoluna gidecek ya da Bu şekilde gidebilir. Düşer dalga yaparak bu şekilde yoluna gidebilir. Şimdi iki tane benim burada senaryom var. Eğer ki güçlü destek direnç noktalarını ben biliyorsam ne yapacağım burada? Ben trader'ım, stop olmak zorundayım. Ya burada deneyeceğim birinci olarak. Burası biraz daha riskli çünkü haftalıkta çok yüksek, yani çok satılmış bir bölgede. Ama eğer ki altın bana fırsat verir, ikinci bölgeye düşerse burada kesinlikle mutlaka alımı düşünmek zorundayım. Çünkü ana destek direnç noktalarıma geliyor. Şöyle baktığımızda zaten neden burası riskli diyorum. Burasını haftalıkta baktığımızda çünkü çok alınmış bölgedeyiz. Yani ilk aslında alınacak yer biraz riskli ama alınır mısın? Denemekte fayda var. Çünkü en basiti stop olunur, geçilir ama buraya geldiğinde daha güçlü alım düşünülebilir. Bu arada bu analizlerimin hepsi eğitim amaçlıdır. Hiçbiri alım veya satım tavsiyesi değildir lütfen. Şimdi bir örnek daha yapalım. İyice pekişsin bu. Petrol. Petrole baktığımızda ana destek ve direnç noktalarını piyasadan birazcık geriye geldiğimizde çok rahat bir şekilde, ne kadar çok geriye gelirsek şöyle daha iyi dönüş noktalarını görme ihtimalimiz var. Diyelim ki piyasa şu bölge zaten ana bir bölge. Çünkü bakın burada hadi son yerleri analiz edelim. Bu kadar geçmişe dönmeden. Bir en son dibim burası. Önemli olan bakın şurası. Bir tanesi burası. Buradan piyasanın aşağı dönme ihtimali var. İkincisi ana noktam neresi? Şu 1, 2, 3, 4 defa test edilmiş. Hatta daha sonra burası kırıldıktan sonra tekrar test edildiği zaman 1, bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 buralardan alım geliyor. Daha sonra kırıldıktan sonra bu bölge benim için ne oluyor? Yüksek ihtimalle yüksek kaliteli bir short pozisyon, yani petrol satma yerlerim oluyor. Daha sonra eğer ki burayı da kırarsa bu son dibimi kırdıktan sonra ne oluyor? Yine majör, yani ana destek noktam kırıldıktan sonra buraya gelen fiyatta, bakın şöyle yapalım. Buraya gelen fiyatta, bu alanın, bu zonun içine giren fiyatta yüksek ihtimalle aşağı yönlü kırılabilir. Dikkatli olmak lazım. Peki burayı göremezsek ne yapacağız? Bunları böyle kaldıralım. Direkt ben haftalığa geliyorum. Haftalıkta fiyatın ne kadar rahat bir şekilde görebileceğinizi görüyorum. Mesela burası, şu bölge bir majör bir bölge. Şöyle çizdiğimizde, hatta şurayı da alalım. Böyle bir majör bir bölge, yani önemli bir bölge. İkincisi son bu bölge önemli bir bölge. Hatta şöyle yaparsak biraz daha açalım. Çünkü burayı bakın burada birkaç defa test etmiş ve hepsinde çalışmış. Önemli bir destek direnç bölgesi. İkincisi buralarda eğer ki işlem tutacaksak bakın burası da artık şöyle gösterelim. Bunu da şöyle çizgiyle çizelim. Burası benim için önemli bir destek noktası oluşmuş. Çünkü haftalıkta önemli yerler. Peki ben buraya geldiğimde ne yapacağım? Eğer ki şimdi fiyatın Aşağı yönlü bu son dibi yukarı çıkamadı. Kırdıktan sonra burayı normal şartlar altında ne bekliyoruz? Biz buralarda oyalanmasını ve fiyatın aşağı yönlü bir şekilde inmesi. Yani benim için buralar satış bölgeleri olarak görürüm şu anda altını. Buralarda satış için altın diyorum, özür dilerim. Petrol için buralarda satış için ne yapacağım? Pozisyona girecek stratejiler kurgulamam lazım. Benim strateji videolarımı hatta bir önceki videomda sanırım bir önceki olacak bu işleme girmeden duvara asacağınız 5 maddede buralarda nasıl işlem tutulacağınızı, tutabileceğinizi anlatıyorum. Diyelim ki böyle bir pozisyonda fiyatın olası hareketi ne bekleyeceğiz? Yüksek ihtimalle buralardan tekrar bu majör dip noktasını aşağı yönlü kırmasını. Ama tabii olur mu veya olmaz mı bilemeyiz. O pozisyona gireceğiz. Stop veya kar olarak pozisyondan ayrılacağız. Daha sonra ne olabilir? Eğer ki burayı kırarsa yukarı yönlü ilk döndüğü noktada bu benim majör yani güçlü destek direnç noktamda alımı tekrar düşünüp bir sonraki dalgayı yakalama ihtimalim var. Yani ilk başta burada düşüneceğimiz şey satış, burayı kırması. Kırarsa burayı stop olursak yukarı yönlü ilk bize fırsat verdiğinde değer aralığına, fiyatın değer aralığına geldiğinde buralardan giriş pozisyonu tutup bu sefer long yani petrol almayı düşüneceğiz. Yani spekülasyon yapan trader hiçbir zaman aldığı hissede, aldığı petrolde, aldığı altında, aldığın endekslerde, işte şekerde, pamukta onlara aşık olamaz. Biz long short, long short yani fiyat farklarından kar etmeyi umuyorsak, alıp tutup da yatırımcı olup böyle 5-10 sene tutmuyorsak mutlaka hem stop hem kar, hem stop hem kar almak zorundayız ve piyasanın majör noktalarını, majör destek direnç noktalarını çok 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 iyi analiz etmemiz lazım. Bunun için de birincisi, eğer böyle göremiyorsak tamamıyla piyasadan geriye çıkıp da piyasanın tam majör noktalarını anlayamıyorsak bir üst time frame'e geçip mutlaka burada güçlü majör destek ve direnç noktalarını bu şekilde, bakın burada çok rahat bir şekilde mesela burası, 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 ondan sonra yukarı çıktıktan sonra şu bölge önemli bir bölge, buralar ve daha sonra burası oluştu. Şimdi bakacağız, bundan sonrası artık kurgulayacağız, bir strateji planlayacağız. Bundan sonrası tabii trader'ın işi, işte alım veya satım aralıklarını kollayıp dediğim gibi hem karlı hem de zararlı işlemlerine devam etmesi. Umarım beğenmişsindir videomu. Eğer beğendiysen beğen butonuna da tıklarsan çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Olasılık ve şans ve yüksek kaliteli pozisyonlar hep seni bulsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.